Evet, ikinci dereceden denklem soru çözümüyle devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, kökler toplamı ve kökler çarpımı. Arkadaşlar şu iki adamı gördüğünüzde hemen bunları yazın. Yani sana sormasa bile bir kenara yaz bunları. Eksi b bölü a ve c bölü a. Bakın direkt bunlar sorulmuş zaten bize. Yerleştirdik ve doğru cevabı bulduk arkadaşlar. Evet, yine aynı bakın. Soru soruldu bize. Hemen x bir artı x iki biz eksi b bölü a yapacağız. Bakın burada eksi b'de dikkat edin. X'imiz burada b bölü a. x bir çarpı x iki c bölü a'da m bölü bir. Bunları getirip yerine yazdığında şu denklemde cevabı direkt bulacaksınız arkadaşlar. Basit bir soru. Bakın yine kökler dedi. Hemen kökler deyince bunları yazıyorum. Kesin bunlarla alakalı şey olacak gençler. Burayı x bir ve x ikinin çarpımı parantezine aldığımda bakın bu ikisinin çarpımı çıktı cevap. Doğru cevabımız Bolu. Evet, bunları gördün. Hemen ne dedi hocanız size? Şunları yaz dedi. Bak bunu yazdın ve bunu yazdın. Bunlardan faydalanacağız. Yüksek ihtimal. <clears throat> Şunun yerine x ikinin küpü yazıyorum. x ikinin dördüncü kuvveti buradan on altı çıktı. O zaman arkadaşlar şuraya geleyim. Biraz geniş kullanacağız. x iki ya iki olabilir ya eksi iki. Dördüncü kuvveti on altı ise o zaman çarpımları on altı olduğuna göre x biri de sekiz yazalım. Buradan da x biri eksi sekiz yazalım. Bize n'in kaç olabileceği sorulmuş. Arkadaşlar kök toplamından gidebilirim. Bakın kök toplamımız eksi n artı iki idi. Eksi n artı ikimizi buradan bulduğumuz iki tane kökü toplayarak bulduğumuzda birinci denklemden n'i eksi sekiz, ikinci denklemden on iki bulurum. Eksi sekiz var şıklarda. İçler dışlar yapıyorum. Evet, kendi ikinci derece denklemimi kendim kuruyorum arkadaşlar. Buradan içler dışlarımı yapmam istenmiş. Bakalım sabırla yapalım bunu. üç x kare eksi dokuz x eksi iki x artı altı. Şurada ikimiz var. ikiyi yazamamışım. iki x kare dört x artı bir x ve artı iki. Burayı düzenlediğimde eksi on bir eksi on altı x olur. Artı dört olur. Evet. Köklerimizin toplamı ne olur buradan? on sekiz olur. Aritmetik ortalaması sorulmuş. ikiye böl diyor bunu. Burada bir teknik hatamız oldu. Çizgi attık oraya ama olsun. Hemen şöyle işaretledik. Aritmetik ortalamayı biliyoruz. Evet, sol tarafı dağıtıyorum. Böyle yine.
Sağ tarafı da dağıtıyorum arkadaşlar. Eksi üç x artı on x eksi on beş. Buradan hepsini bu tarafa toplayalım. X kare. Şurada yedi x var. sekiz x oldu. İşlem hatası yapmadıysak eğer. Şurada da eksi on üç oldu. Bana bu sorulmuş. Hemen paydalarını eşitlediğimde yukarının x bir artı x iki ve alt tarafın çarpımı olduğunu görüyorum. Gördüğün gibi her soruda bunu yaz demiştim. Bak eksi sekiz, eksi on üç. Cevap çıkmıştır. Evet, buradan hemen payda eşitliği yapalım. Payda eşitlemesini yaptığımda yukarısı şu olacak arkadaşlar. Alt taraf bu ikisinin çarpımı. Bu ikisini dağıtarak çarpıyorum. Burada işlemleri hızlı geçiyorum bazen. Lütfen siz onları şöyle kendiniz yapın bakın. Zor değil bunlar, korkmayın. Bununla bunu çarptık, bununla bunu çarptık, bununla bunu çarptık, bununla bunu çarptık. Buraya yazdık. üç. Arkadaşlar şurada kök toplamı var bak. Şunu şuraya alayım bu arada. Eksi dört x artı p. Şimdi her soruda şunu yaz demiştim. Kendim ihmal etmeyeyim. Bunları her soruda yaz. Getir buraya şimdi bulduklarımı yaz. Yukarısı beş olur. Şu ve şu var bakın. Burada bulduklarım. Şu dört. Şu p. Alt tarafta p artı beş oldu. Eşittir üç. Buradan üç p artı on beş. beş. üç p eşittir. Eksi on. P'yi eksi on bölü üç bulduk. Yanlış yaptık. Nerede hata yaptık? Bir bakalım. Bura tamam. Burayı düzenlemişiz. Çok güzel. Bunu bulmuşuz. Eksi b bölü a, c bölü a. Burayı yazdığımda arkadaşlar şurada hatamız var bakın. Böyle hızlı yapınca kafadan şurayı ikiymiş burası, yanlış görmüşüm. O zaman bu altı oldu. Hemen düzeltmelerimi burada yapayım. Şurayı çarptık. Bu da altı oldu. O zaman burası eksi dokuz oldu. Ve doğru cevap eksi üç çıktı. Yine aynı soruya benzer bir mantık var burada sanırım. Kökleri topladım üç. Kökleri çarptım bir. Hemen paydaları eşitliyorum. Hadi bu kez yukarıya bu ikisi gidecek. E, toplamlarını şöyle yazacağım o ikisinin. Bu kez bir ile biri toplamayı unutmadım. Şu ikisinin çarpımı. Yukarıda göstermiştim bu dağıtılarak çarpmayı. Böyle dağıtarak çarpacaksınız gençler. Bakın bunu üç vermişim. Bulmuşuz daha doğrusu. Bu bir. Burası da üç çarpı iki olacak. Yukarısı sekiz oldu. Aşağısı şuradan altı geldi. dört, on, on bir. Doğru cevap.
x bir ve x iki asal sayılar. Şimdi x bir ile x ikinin toplamı on sekiz. Burada bir soru unutmuşuz. x bir çarpı x iki n. O soruyu nasıl unutmuşuz arkadaşlar? Hemen onu yapalım. Şurada problem var mı bakayım. Unuttuğumuz yok. Tamam. Ee, hemen bunu yapalım. x bir ile x ikinin toplamı üç arkadaşlar. x bir ile x ikinin çarpımı eksi altı. Arkadaşlar bunun tam karesini alın. Bakın. Bunun iki tarafın karesini aldığınızda dokuz çıktı. Şuraya eksi altı, eksi on iki vermiş. Bunu sağ tarafa alırsam x birin karesi ile x ikinin karesini dokuz artı on ikiden yirmi bir bulurum arkadaşlar. Evet, geldik sorumuza. Asal sayılar demiş. Ee, şimdi asal sayılar çarpımları da bu. Arkadaşlar x bir ile x iki asalsa e, pardon bir an hata yapıyorduk orada. Bunlar asalsa arkadaşlar e, asal olabilecek durumları bir düşünelim. Mesela bir olsa asal olmaz. iki olsun. Bu on altı olur. Bu asal değil. Her ikisi de asal olacak aynı anda. üç, on beş her ikisi de asal değil. beş olsa on üç olsa evet olur arkadaşlar. beş, on üç olur. Başka asalım ne var? yedi var. on bir var. Bu da olur. Devam ediyorum. Ee, tabii bunlar on bir, beş. Pardon on bir, yedi. on üç, beş. Bunlar da olur. beş, yedi, on bir, on üç, on yedi asal mı? Asal. Ama bir asal değil. Patladı. Bu kadar arkadaşlar. O zaman bizim köklerimiz bunlar olabilir. Çarpımı altmış beş olabilir şuradan bakın. Şuradan çarpımı yetmiş yedi olur. Buradan çarpımı yine yetmiş yedi olur. Buradan altmış beş olur. Evet, dört tane değer bulduk gibi görünse de farklı değer iki tane bulduk. Denkleminin bir kökü dört, bunun bir kökü üç. Diğer kökler ortakmış. Arkadaşlar diğer köklere A ismini verelim. Yani ne diyor? Bu adamın iki kökü var diyor. Böyle bunun iki kökü var bu. Birer kökler ortak. Çok güzel bir soru tipidir. Kökler varsa kök toplamını ve kök çarpımını yaz demiştim. Bakın. Bu adamın toplamını ve çarpımını yazıyorum. Eksi B bölü A'dan ve C bölü A'dan. Şu ikisinin toplamını yazayım. A eksi üç, P ve A çarpı eksi üç. Bu da C bölü A'dan N. Bize arkadaşlar şurayla ilgili bir şey sorulmuş. Bakın şuraya eksiyle çarptığınızda taraf tarafa topladığınızda A'lar gider ve burası eksi yedi çıkar ve P artı K çıkar. Gayet basit buldum. Buradan M bölü N'yi bulabilirdik. Evet, yine aynı soru arkadaşlar. Bakın aynı tarz bir soru. Kökleri vermiş. Şu ilk iki adamın toplamını buluyorum. Bir de çarpımını buluyorum. Toplamımız dört. Çarpımımız P. Diğer adama geçelim. Bu iki adamın önce çarpımını yazdım. N oldu. Normalde sırayı bozdum. Toplamı da arkadaşlar eksi B bölü A'dan M çıktı.
Burada şuradan x birin üç olduğunu görüyorsun. Bak üç bulduk. üç ise burası altı çıktı. Bu birinci bilgimiz. x biri kaç bulmuştum? üç. O zaman bu üç çarpı birden P'yi de üç bulduk. Güzel. x bir üçtü. üç artı iki M'de beş çıktı. Evet, fazla şey bile bulduk. Bunu böyle bulduk. Bunu altı bulduk. altı kere beşe çarptık. otuz.